Arkadaşlar bugün sizlerle yaptığım bu evi göstereceğim. Tabii ki bunu Garbarius'tan aldım arkadaşlar. Garbarius kanalını bilmeyenler, yani o kanalı hani izlemeyenler, benim kanalımı izleyenler şimdi Garbarius kim falan filan diye soranlar olabilir. Arkadaşlar bu evi ondan yapıp öğrendim. Şöyle bir görünümümüz var evin. Vallahi çok hoş ev. Bana soracak olursanız ev çok hoş. Tüm ölçülerini neredeyse ezberledim ama birazcık uzun sürüyor. Yani nerede ne olacağını. Burada ben bir blok hata yapmışım. Bir blok hata yaptığımdan dolayı burayı ikili yapmam gerekiyordu. Hem burayı da bir yapsaydım bu cam dörtlü olacaktı. O zaman olmayacaktı. Ben de ikili kapı yapmaya karar verdim aslında. Yani. Böyle bir görünüm var evin. Şimdi bu eve bakacak olursak ben ama evin içini yapmadım. Hem de düğme de eklememişim buna. Şalter mi değil mi? Lan. Lan yeter. Oğlum bak. Neden giremiyor? Ha? Normalde ben bunun içini şöyle kaplayacaktım. Normalde bunun içi böyle yani. Ben kaplamadım. Eve bakacak olursak şurası ilk katı olduğunu düşünelim. O zaman şurası birinci kat. Şurası ikinci kat, buradan çıkacağız böyle. Burası da üçüncü kat, tavan arası. Ama buranın manzarası güzel ya. Yani ev 3 katlı. 3 katlı modern bir ev. Arkadaşlar. Çaldım aldı demeyin. Ama çaldım. Çaldım ama sadece göstermek istedim arkadaşlar. Yine de uğraştım biraz. Burada şuraya da bir düğme ekleyelim. Bence buradan da olma. Bence buradan hangisi olsun? İkisi de böyle çapraz olsun mesela. Diğer düğmesi burada olsun. Diğer düğmesi de burada olsun. Bakayım. Tamam, çapraz oldu. Böyle daha güzel bence. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Haydi bay bay. Daha fazla böyle ev gösterme videosu istiyorsanız abone olabilirsiniz. Haydi bay bay.